Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere MBTI nedir, Kore'de neden önemlidir bunları anlatacağım. Arkadaşlar, MBTI Kore'nin bizdeki burçlar testiyle benzer özellikleri olan bir test. Daha kapsamlı aslında. Yani bizde burçlarda karakter analizi yapılıyor. Ama burada MBTI testlerini siz çözüyorsunuz. 90 küsur tane sorusu vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu sorulara hızlı bir şekilde aklınıza ilk geldiği şekilde cevap veriyorsunuz. Bu cevaplarınızdan sizin karakterinizi tahmin ediyor. 16 tane kişilik tipi var bu teste göre. Bu 16 kişilikten birine mensup oluyorsunuz. Kore'de genelde burcu ne diye sormazlar. Hatta çok kişi burç olarak hani neyden bahsettiğinizi bile anlamayabilir. Ama MBTI'den mutlaka öğrenmek istedikleri şeyler vardır. Sorarlar MBTI'niz nedir, uyumlu musunuz, uyumlu değil misiniz şeklinde. <clears throat> Çünkü işe alımlarda bile MBTI sorusu dile gelebilir. Hatta bazıları bilerek bunları yazar. Çok Koreli profillere baktığınız zaman herhangi bir mecrada MBTI'ları yazar yanlarında mutlaka. Kore'de çok önemlidir. Buna göre düzenlenmiş kafeler vardır ya da bunun için ayrı mağazaları vardır. Tamamen kişiliklere yönelik oyunları vardır. Mesela bir restorana gittiniz, konsepti MBTI ise eğer o restoranta menüde işte atıyorum ENFP grubuna özel kişiler bunları yese daha iyi olur ya da bunları denemelidir gibi menü alternatifleri sunabiliyorlar. Gerçekten Koreliler için çok önemli. Kan grupları kadar en az önemli, biliyorsunuz daha önceki videomda kan gruplarını anlatmıştım size. MBTI de bir o kadar önemli. Siz de bu testi yapmak istiyorsanız 16 kişilik testi diye çıkıyor sanırım Türkiye'de araştırdığınız zaman. O şekilde bir yapın, uzunca biraz zaman alıyor ama gerçekten vaktinizi aldığına değiyor. Siz de bir yapın bakalım sizin karakterlerinizi de yansıtıyor mu? Yorumlarda buluşalım, merakla bekliyorum.